Evet cemaat, herkese sevgiler, saygılar ve hürmetlerimi sunuyorum. Arkadaşlar ilk önce yani dünkü video erken saatte çekildiği için biz tabi bunu dile getiremedik ama görüntü bazında bir şeyler paylaşmaya çalıştık. İzmir'deki tüm vatandaşlarımıza, tüm insanlığa geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ateş düştüğü yeri yakıyor tabi. Biz ne kadar buradan niyetlerimizi belirtsek de oradaki acıyı dindiremeyiz. Ama umarım Rabbim yaralılara acil şifalar verir. Ölenlerin de yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum arkadaşlar. Umarım bir daha böyle şeyler yaşamayız ama yani işte Türkiye'de deprem bölgesi olduğu için bunlar bugün yaşandı, dün yaşandı ve yarın da yaşanacak. Maalesef bir deprem gerçeğimiz var. Arkasından sizlere yine bir teşekkürü borç biliyorum ve o borcumu ödüyorum ve sizlere tek tek hepinize beğeni tuşuna basanlara teşekkür ediyorum. Basmayanlara teşekkür meşekkür etmiyorum. Hepinizin tuttuğu <laughs> altın olsun. <laughs> Basmayanlara bir şey demiyorum ya, sıkıntı yok ama basanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeniler bu seviyelerde olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez. Çünkü desteğinizi hissediyoruz. Yan yana yürüyelim, önlü arkalı yürümeyelim. Ben arkama birisi geçtiği zaman huylanırım biliyorsunuz. Sakın ha, arkaya geçmek yok. Yanımda olun, bana yeter. Gelirse Ekim'e, gelmezse Tekim'e dedik ve Ekim ayını da Eylül'den sonra bitirdik. Kasım ayını yeni bir sloganla giriyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Kasım ayında şunu diyoruz. Kasım'a girdik, Kasım bize girmeden diyoruz ve Süper Lig maçlarına giriş yapıyoruz. İlk maçımız Çaykur Rize maçı arkadaşlar. Çaykur Rize maçında rakip Kayserispor. Şimdi Çaykur Rize bu sene ekstra bir performans sergiliyor bana göre. Şimdi geçen seneki Çaykur Rize'den eser yok. Bu seneki Çaykur Rize'nin futbolunu beğeniyorum da. Çünkü hücum futbolu oynuyorlar. Hücum futbolu oynayınca da ben mest oluyorum. Remi inanılmaz işler yapıyor ve adaptasyon sorunu yaşamadan Çaykur Rize'de devam ediyor. Bu muazzam bir şey. Ama bunun nedeni tamamen şu. Yaş abi, yaş. Yani bu artık kaşarlaşmış futbolcu potansiyelinde. Bu böyle olunca ne oluyor? İşte adaptasyon sorunu yok, iklim şartları yok, işte aybaşım geldi, yok baş tırnağım ağrıyor, yok serçe parmağım kırıldı. Bu olaylar olmuyor abi. Hal böyle olunca işte takıma olan artısını görüyorsunuz. Şimdi deplasmandaki oynayan Kayserispor'a baktığımızda Kayserispor'da geçen seneden kalma maddi anlamdaki sıkıntı devam ediyor. Çok aşikar. Bir de Kayserispor'un ben sezon başındaki ilk haftasındaki Kasımpaşa maçından sonra da söyledim. Yani galip geldiler ama o maçta mesela dünyaları yiyebilirlerdi, yemediler. Şansları yaver gitti. Bunun arkasına kalırlarsa sıkıntı yaşarlar dedim ki öyle oluyor. Şimdi Kayserispor'daki o haftada söyledim. Bayram Hoca bu Kayserispor'da ne kadar kalır? Yani şimdi Bayram Bektaş hocamız, şimdi ben yine kendi görüşümü söylüyorum. Süper Lig'de bir takım yönetecek şu an için bir potansiyele sahip değil. Bu potansiyel onda yok. Ama maddi imkansızlıklardan dolayı Anadolu kulüpleri artık böyle hocalara yöneliyor. Sebebine geldiğimizde de onlara sorarsanız şey diyorlar işte biz kendi evlatlarımıza güvenmek zorundayız falan. Alakası yok. Zerre alakası yok. Şimdi görürsünüz takım biraz daha kötü gittikten sonra kimlere başvuracaklar. Bu laflar hep taraftarı kandırmak içindir, basını kandırmak içindir. Bayram Hoca'nın bence Bayram Hoca için çanlar çalıyor. Kayserispor içinde çok artı bir durum var. Ben bu oranlara göre ve oynanan futbola göre Bu maçın sonucunda Rize'nin kazanacağını düşünüyorum. Ama şimdi Rize'de de şöyle bir durum var. Rize biraz kırılgan bir takım. Şimdi Ankara Gücü maçını hatırlayanınız var mıdır bilmiyorum. 3-0'dan maçı 3-3'e getirdiler. Yani o 3-3'ten sonra ki o 3-1, 3-2'lerde de dünyalar Ankara Gücü çok şeyler kaçırdı. O maçta Ankara Gücü 3-2'den sonra 10 kişi kalmasaydı o maç oralara gelir miydi bilmiyorum. Zor bir ihtimal veriyorum. Ama şu var, Rize'nin defans bloğunda da çok ekstra sıkıntılar yaşadığını her maçta verdiği pozisyon sayısından belli. Kayseri Spor'da buraları değerlendirecek oyuncu var mı diye sorarsan şunu söyleyeyim. Rize'nin karşısındaki bir rakipte bu pozisyonları değerlendirecek oyuncu olmasına gerek yok. Yani çünkü Rize öyle abuk subuk işler yapıyor ki kendi kalesine falan bile gol atabilecek durumlara giriyorlar. Orada bir panik havası, orada bir anlaşmazlıklar, futbolcular devamlı kendileri aralarında didişiyorlar. Bu da işte o hatalara sonuç veriyor. Ha demem o ki ben bu maçta bu maçın 2,5 gol üstünü tercih edeceğim size. Yani ilk tercihim bu maçta 2,5 gol üstü olur. Taraf bahsine girecek olan arkadaşlara Çaykur Rize galibiyeti öneriyorum. Ama dediğim gibi benim ilk tercihim bu maçta 2,5 gol üstü olur. Gelelim ikinci maçımıza, Konya Başakşehir. Şimdi yani bu iddianın açtığı oranlara baktığımızda ben şimdi Türkiye'deki oranlara bakıyorum. Başakşehir'in Konya'ya karşı 2 lira oranı çok ekstra bir yüksek bir oran. Konya'ya bakıyorum. Konya'da Başakşehir'e karşı bu kadar oynanan bir futbol var mı Konya'da? Bana göre yok. Şimdi Başakşehir'in aldığı sonuçlara göre bu oranları çıkartanlar yanılgıya düşebilirler. Neden? Şimdi Başakşehir Hatay'a karşı oynanan oyunu bırak. Adamlar tek kale oynadı. Hatay geldi, iki sefer gol attı, gitti. Karagümrük maçında Karagümrük o maçı gerçekten çok iyi çıktı. Karagümrük maçında Hatay maçındaki futbolu oynamadı Başakşehir. Arada bir Kasımpaşa hazırlık maçını geç. Trabzon maçında Başakşehir işte ben başlıyorum lige dedi. Leipzig maçında devam ettirdi 2-0'dan sonra. Antalya maçına geldiğimizde biz zaten o maçı 1 dedik, handikaplı 1 dedik. Antalya Spor'da gerçek Başakşehir'i izledik ve yine o arada Paris'e karşı bence kötü futbol Başakşehir kesinlikle oynamadı. Şimdi burada yorgunluk devreye gireceğini sanmıyorum. Çünkü artık Başakşehir'in puan ve puanlar almaya ihtiyacı var. Ve ben Başakşehir'in Konya karşısında kazanacağını düşünüyorum. Burada şunu yapabiliriz. Şimdi burada bu pandemi dönemi oyuncuların bir anda değişmesi, bir anda eksik kadro çıkmalar falan filan, eksikler kadrolar derken bakın şunu oynayabiliriz mesela bu maçta. Galibiyet önceliğimiz Başakşehir'in Konya'yı yeneceği. Garanticiler 0-2 çifte şans. Ama gol bahsine girecek olan arkadaşlara şunu öneriyorum. Hatta ben size ilk tercih olarak bunu öneriyorum. Başakşehir'in 1,5 gol üstü takım golü. Çünkü Başakşehir artık gol atmayı öğrendi. O özgüveni tekrar kazandılar. Yani burada bir beraberlik çıksa dahi ben Başakşehir'in Konya'yı yenileceğini düşünmüyorum da tut ki bir sürpriz sonuç. O sürpriz sonucun ben beraberlik olacağını düşünüyorum. O beraberlik sonucunun da gollü bir beraberlik ve 2-2 tarzında filan bitebileceğini düşünüyorum. 1-1, 2-2. Dolayısıyla ben bu maçta sizlere ilk önereceğim tercih Başakşehir'in takım golü 1,5 gol üstü arkadaşlar. Gelelim 3. maçımıza. 3. maçımız Beşiktaş Yeni Malatya. Malatya'yı geçen hafta biliyorsunuz zaten sizlere verdik. Dedik ki yener, Gençler Birliği'ni yendi. Çünkü Malatya inanılmaz derecede pozisyonlara giriyor. Çok pozisyona giriyor ama çok da pozisyon veriyor. Bu pozisyonları Gençler Birliği maçında değerlendirdik. Ama şimdi geçen hafta ben ilk yarıda özellikle Denizli karşılaşmasında Beşiktaş'ı çok beğendim. Beşiktaş toparlanma sürecine girmiş gibi. Burada Sergen Hoca'nın takım üzerindeki etkisi çok önemli. Ve Sergen Hoca sanki böyle sazı biraz bu Gençler Birliği maçı var. 1-0'lık maç. O maçtan sonra sanki Sergen Hoca sazı eline almış gibi. Çünkü O maçta inanılmaz kötüydü Beşiktaş. Yani çok çok kötü değildi ama Denizli maçında oynadığı futbolun 1/4'ünü falan oynamıştı. Denizli müsabakayı 3-2'ye getirdi. Evet ama nasıl getirdi? Josef de Souza'nın o kırmızı kartı ve Beşiktaş'ın 60'tan sonra 65'ten sonra, yani Josef'in kırmızı kart görmeden önce laubali bir şekilde maça işte yatma gereksinimi, gereksiz bir yere maçın üstüne yatmaya başlayınca bir de üstüne kırmızı kart gelince Denizli bunları boş çevirmedi ve 3-2'ye getirdi maçı. Yani Josef mesela kırmızı kart görmeyip maç 3-1 olsaydı o 3-2 falan olmazdı o maç. Çünkü orada Denizli'ye ekstra bir motive geldi. Rakip hem 10 kişi hem biz bu takıma gol atabiliyoruz ya. Neden 3-3 olmasına üst üste baskılar, baskı baskı 3-2'ye getirdiler. Şimdi o Sergen Hoca, ben orada gördüm ki takım üzerinde ipler elinde. Takımı bir toparlamış Gençler Birliği maçından sonra ve ben o Beşiktaş'ın o dünya kadar pozisyon veren Malatya'ya karşı maçı kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ta defansla hala sıkıntılar yaşıyor ve Malatya o pozisyonlardan birini gole çevirebilir mi? Çevirebilir. Bu maçtaki ilk tercihim benim için 2.5 gol üstüdür. İkinci tercih olarak yani taraf bahsini oynayacak olan arkadaşlar da maç sonu 1'i öneriyorum. Yani ne diyoruz? Şunu diyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Çaykur, Rize, Kayseri 2.5 gol üstü. Taraf bahsinde maç sonu 1. Konya Başakşehir. İlk tercihimiz Başakşehir'in 1.5 gol üstü. Taraf bahsinde riski azaltmak isteyenler 0-2 çifte şans ama maç sonu 2. Beşiktaş Malatya maçında ilk tercihimiz 2.5 gol üstü. Taraf bahsinde de Beşiktaş galibiyeti. Ve bu ay ne diyoruz? Yeni sloganımız Kasım ayına giriyoruz. Kasım bize girmeden. Katıla gelmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan bizimle iletişim kurabilirler. Yazdığımız gibi gelsin ama öncelikle sizlerin yazdığı gibi gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.